Hangi aday neden kazandı?
Valla İsmail Aslan kazandı. Önceki belediye başkanımız. Memnundu köylümüz, ondan kazandı.
Demokrat Parti kazandı burada benim bildiğim kadarıyla. Ben İstanbul'dan geldim. İlk oyumu da burada kullanmak nasip olmadı. İkametgahım İstanbul'da olduğu için. Yani çalışkan bir başkan olduğunu duydum. Burada Yalova Taşköprü'de güzel işler yaptığını duydum. Başarılı olduğunu duydum. Diğer partiler adına konuşma yapamayacağım çünkü hiçbirini tanımıyorum. Yalova'ya yeni yerleştim şu an için.
Hangi aday neden kazandı? Kim daha çok çalışırsa o kazanır. Bu iş böyledir. Kimi daha çok beğenirlerse o kazanır. Bu adam gençti kazandı. Bu adam bir şeyler yaptı burada demek. Bu köye bir şey gösterdi ki kazandı.
Demek ki vatandaş hizmetlerinden memnun.
Daha başarılı olduğu için kazandı.
İcraatına bakacaksın, yaptığı işlere bakacaksın, konuşmalarına bakacaksın. Bir de kişiliğine bakacaksın.
Halkın takdiri öyleymiş. O şekilde yani başka bir şey yok yani. Demek ki insanlara iyi görünmüş. Hizmetinde iyi bir şey yapmış demek ki. Ha, bana sorarsanız ben şey vermiyordum yani. Yani onay vermiyordum ama demek ki ben de yanlış şeyler görmüşüm demek ki.
Hangi aday neden kazandı? Yani milletin takdiri diyelim. Yani demek ki milletimiz öyle istedi. Artık beklentiler neydi? Yani karşılanan neydi? Onu da milletimize sormak lazım yani.